Arkadaşlar merhaba. Bugün neredeyiz? Bugün Aksaray Müzesi'ne geldik. Şu an müzenin bahçesinde çanak çömleklerin olduğu, saklama kaplarının olduğu bölümdeyiz. Ee, içeriye gireceğiz. İçeride Aksaray mumyaları varmış. Onları göreceğiz inşallah. Ee, bir takım savaş aletlerini, çanak çömlekleri göreceğiz. Her müzede olan şeyler. Ama buradakiler daha bir değişik. Ben özellikle Aksaray Müzesi'ni görmeye geldim buraya. Şimdi önce dışarıdaki sütun başlıklarından başlayalım. Çanak çömlekleri gezelim. Ondan sonra içeri gelelim, içeri gezelim. Hadi gelin benimle. Şu an müzenin bahçesinde bir takım sütun başlıkları var. Onları çekeyim size istedim. İçeriye girmeden önce bakın. Korint ve İyon tipi sütun başlıkları Roma dönemi. Dursun Orhan Ağaçlı buranın zenginlerinden biri. O hibe etmiş bunları. Burası şöyle, müzeyi şöyle görelim. Ay burası çok güzelmiş. Şöyle bir yakından gezelim. Mezar taşları, sütun başlıkları. Bundan Anadolu Arkeoloji Müzesi'nde de vardı şey gövdesi. Kartal gövdesi. Roma dönemi olsa gerek. Bakın burada Sinne mezarlığını yapmışlar. Şadırvan kitabesi Osmanlı diyor. Osmanlı mezar taşları. Hacı Ali Paşa'nın yaptırdığı Ulu Cami'den diyor. Mezar taşları ve lahitler, kavuklar.
Burada da böyle bir ne yapmışlar? Aksaray Müzesi. Burada herhalde toplantı yapıyorlar. Oturma yerleri yapmışlar. Evet arkadaşlar, girişte bizi Aşıklı Höyük'le ilgili e, buluntular karşılıyor. Bakın şu güvercin yumurtası. Kafatası şey, kemikler. Bunlar obsidyen kesici, kazıcı aletler. Eskiden bıçak falan yokken bu taşların kesici özelliğini kullanarak alet edevat yapıyorlarmış. Şunu da şöyle çekelim okumak isteyenler için. Aşıklı Höyük bin dokuz yüz altmış üç yılında bulunmuş. Burada obsidyenler devam ediyor. Bakın şurada bir tane kemer tokası var. Şu. Ben ona bayıldım. Hayvan kemiklerinden yapmışlar. Bunlar da böyle saç tokası. Hani kadınlar takar ya kalem falan kafasına yapacak. O şekil bir şey. Şunu da alayım okumak için. Bu da ölü gömme gelenekleri. Yanlarına takılarını, tokalarını koyuyorlar. Şimdi burası çok enteresan. Şöyle söyleyeyim size. yirmi yirmi beş yaşlarında bir bebeğiyle gömülmüş bir kadın. Kafatasında delik var. Şöyle. dokuz bin beş yüz yıl, yıl önce ilk beyin ameliyatının bu olduğu anlaşılıyor. Ve bu yaraların etrafındaki hücre yenilenmelerinden dolayı kadının bir on gün daha yaşadığı düşünülüyor. Bunlar da ilk buğdaylar herhalde. Paleolitik, eski taş zamanı, avcı toplayıcılar, akeramik neolitik, çanak çömleksiz neolitik çağ. Bu da Aşıklı Höyük kazı çalışmasını yapan arkeologlar ve görevliler. Bakın Arkeologlarımız ne zorluklarla çalışmayı yürütüyordu. Burası da güvercinlik kayası, kazı araştırma çalışmaları, arkeologlar ve nasıl çalıştıkları. Bakın Sevil Gülçur. Gördüğünüz gibi hep Türk arkeologlar ilgileniyor artık. Çanak çömlekli Neolitik Yeni Taş Devri. Artık e, çiftçi durumuna geçmiş oluyorlar. Kalkolitik bakır çağı yavaş yavaş kendilerine kapkacak yapmaya başlıyorlar. Bakın burası da Musular kazısıymış. Buralar sensörlü, siz yürüdükçe yanıyor. on bir neymiş? Obsidyen blok yongalama atıkları. Ha. Yontuyorlar yani taşları, onların atıklarıymış onlar da. Mill State Settlement. Ha şey, değirmen yapıyorlar artık, yerleşik düzene geçiyorlar ya, bu da onunla alakalı şeyler. Bakın milattan önce altı bin yıl yerleşmesi. Kapları, kaçakları. Biraz hareket etmeyince sönüyor lambalar. Anam kemiklere bak. Bakın geyik ve boğa boynuzu atıkları. Alt öğütme taşı. Güvercin kayası. Burası Mamasın Barajı'ymış. Bu buluntular da Mamasın Barajı'nın yapılması esnasında bulunmuş. Anadolu'nun merkezindeki ilk yerleşim şeyleri. Bakın, kentleşme öncesi İç Anadolu'nun en eski kalesiymiş burası. Neresiymiş? Okuyamıyorum. Ha, Güvercin Kaya için söylüyor bunu. Şöyle dursun. Okumak isteyen videoyu dondurup okuyabilir. Ki ben de öyle yapacağım. Dış bağlantılar.
Gelveri Yüksek Kilise Yamaç yerleşmesi. Bu da artık çanak çömlek yapımına geçiyoruz. Ay şunun güzelliğine bak. Yerel beyliklerden imparatorluğa, Tunç dönemleri, Hattiler. Ya bunların, bunlarla ilgili konuları ben çok inceledim, çok okudum. Ama şimdi videoyu uzatmamak adına tek tek bilgi vermiyorum. Mesela Asur ticaret kolonileri, Kayseri Kültepe Kaniş videomda biraz onları gösterdim size. Anadolu'da ilk e, ticaret buralarda başlamıştır. Hatta daha önce de söyledim. Kayserilerin kapısı o yüzden ticarette çok çalışıyor derler. Hititlerden önce Hattiler varmış. Sonra Hititler gelmiş. Tabi bunların nasıl e, ortadan kaybolduğu çok da fazla bilinmiyor. Bir tane Hitit belgeseli seyretmiştim ben daha önce bu İstanbul, şey Kayseri'den İstanbul'a giderken. İki bölüm halinde. Hatta Haluk Bilginer falan da oynuyordu. Burası da Acem Höyük'ün kazı çalışmaları. Çok büyük emek. Yazın sıcağın altında arkeologlarımız ve çalışanlarımız mahvoluyor. Burası da Acem Höyük'le ilgili bölüm. Bakalım Acem Höyük'ten neler bulmuş arkeologlarımız. Burayı biraz daha geniş yapmışlar. Bakın çanak çömlek dönemler yine. Bakın o zaman olmayan alet edevatla, ya daha doğrusu günümüzdeki teknoloji olmadığı halde insanlar neler yapmışlar. Bakın şöyle yapayım, bir büyüteyim de ben de okuyabileyim. Asur ticaret kolonileri. Bu ardıştan yapılmış bir kapı parçasıymış.
Bakın burada ölü gömme adetlerini görüyorsunuz. Kemikler. Bakın burada kafatasları var. Eskiden hani ruhları gelip bu akbabalar, yani daha doğrusu tanrıların alıp gittiğini inan-, inanıyorlarmış. O yüzden böyle kafatasını genelde ayrı bir yere koyuyorlarmış. O bütün hani akbabalar gelip bütün eti yiyip sadece kafatası kaldığı zaman gelip bu şekilde gömü işlemini bitiriyorlarmış. Yanlarındaki kaplarda su, gözyaşı suyu, işte ne bileyim kimilerine takı falan koyuyorlarmış. Bu büyük gaga ağızlı bir testimiz. Bu da şu olukta su yolu yapıyorlar yani bir yerden bir yere su getirmek için. O amaçla kullanılıyor. Bakın buraya ocak ayarlamışlar. Burada işte yemek kaynatıyorlar, su kaynatıyorlar. Yani yavaş yavaş pişirmeye geçmişler. Evlerde yaşamlar bu şekilde.